Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Teşkilat dizisinde biliyorsunuz geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar Selen ve Neslihan cephesinde neler yaşanacak biliyorsunuz. Selen adeta Neslihan'ı Selen yaptığı adımlarla, attığı adımlarla kraliçeyi kurtardı ve tabii ki de bu durum Neslihan'ın dikkatini çekti. Neslihan önümüzdeki bölümlerde Selen'i adım adım izleyecek. Bakalım arkadaşlar, Selen olayını çözecek isim ise ben Neslihan'ın olacağını düşünüyorum. Sizler de Neslihan hayatını tehlikeye atmasın. Neslihan Teşkilat dizisinde severek takip edenler videomuzu beğenerek sayımızı gösterin. Dediğim gibi Neslihan adeta arkadaşlar elini taşın altına sokacak ve Selen'in gerçek kimliğini ortaya çıkaracağını düşünüyorum. Bakalım hain mi çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Ben tabii ki de böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi Selen'in kurduğu oyunları bozmak için Neslihan harekete geçiyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşelim.